Herkese merhaba arkadaşlar. Kanka kurta dönüştün. Alacakaranlık. Arkadaşlar bu benim gibi Alacakaranlık tüm sezonu izleyip etkisinde kaldı. Bu yüzden böyle bozuk olabilir, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, bugün videonun dış kalıbından da anladığınız gibi bir dükkana gece gizlice kalacağız. Cidden gizlice. Dükkanda kalacağız ve o dükkanla ilgili çok fazla teori var. Ben de bu yüzden korkuyorum. Öncelikle bir Bismillahirrahmanirrahim diye söyleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Oh. Arkadaşlar bizim bu arkadaşlıkla, kuzenlikte falan hiç ağız şey yok. Biz böyleyiz. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz. Yanımıza telefonlarımızı vesaire hiçbir şey almayacağız. Da ba da ba da. Evet arkadaşlar, videomuza şimdi başlıyoruz. Başladık zaten. Doğru diyorsun kanka. Başladık. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Bu bir tane köpek. Merhaba. Ay. Daha önce hiç konuşan köpek görmedim. Ama kedi gördüm kanka. Doğru. Evet arkadaşlar, şimdi ilerliyoruz. Burada ben bir tüp buldum. Ne oluyor? <laughs> Burada bir baykuş var. Baykuş. Burası şu an boş. Çilek falan var. Ben hep çileklerimi falan bu restorandan söylüyorum arkadaşlar. Ay kanka mis gibi bir şey kokuyor. Ay. Hmm. <gasps> Kruvasan. Kanka yemin et. Vallahi kruvasan. Arkadaşlar biz bunların parasını şuradan hemen... Kanka ödesene şunu be. Dur dur. Arkadaşlar kameradan ödeyebiliyoruz. Çok değişik bir kamera aldı. <laughs> Ödedik. Evet, burada oturan kanka yerleştirelim. Ben korkuyorum. Korkuyorum. Garibanlık. Arkadaşlar az önce buranın ışıkları birden kapandı. Demek ki normalde de kapalıymış. Yeni kapandı burası. Yani tek ışık şu, şu olmasa bizim ruhumuza Fatiha. Fatiha okunur çünkü biz altımıza yaparız. Korkudan. Yo ben yapam, vampirler gelsin ne olacak? Kanka sen konuşma Allah aşkına. Etkisinde kaldım benim gibi bak. Arkadaşlar ben bir de etkisinde kaldığımda bu dizinin böyle nasıl diyeyim o rolleri ezberledim. Yemin Maşallah tek lokmada bitirdin kanka. Evet bitiririm. Bu bozuk kurt. Vampirim vampir. Vampir. Çakma vampir. Aa. Ay özür dilerim. Sıkınca çıkardım ses. Farkındalık olmadan çıkartan ses çıkartamam. Arkadaşlar şu kahve makinelerinden evime alacağım. Öf. Mük ötesi mük bir şey. Evet arkadaşlar şimdi biz bal kabaklı pasta yapmaya çalışacağız. Aferin kapatalım. Arkadaşlar hazır turta yaptık. Wow. Burada hazır var. Hazırız sen. Hmm. Ödüyoruz. Tut. <laughs> Evet arkadaşlar biz biraz burada oturalım. Saat bayağı bir geç oldu. Saat on bir. Arkadaşlar az önce şu taraftan bir ses geldi. Biz uyuyakalmışız saat gece. Maalesef. üç arkadaşlar çok korkuyorum. Uç bakayım. Yarasa! Ay ay ay. Kanka. Kanka bak seninkiler vampir. Hı hı, tamam kanka. Ay. Aa, yüzüme yapıştı. Aa, aa. Kanka geldim. Kanka. Ne olur bizi yeme. Beni istediğin yap. Kanka sarımsak. Sarımsak. Evet. Gelin buraya. Nerede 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 nerede? İşte burada. Kanka. Mum söndü. Hayır. Kamerayı öbür eline al kanka. Hayır. Aa, sarımsaklı ekmek. Pişt, gelsene. Gel. Gel gel bak sarımsaklı ekmeğimiz. Gel gel gel. Ee, sarımsaklı ekmek. Gel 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 bak mis gibi hem de. Aa, çok korkuyorum. Aa, aa, hayır hayır yapmayın. Hayır ne olursunuz yapmayın bana bunu.
<gasps> Bu Tarçın'ın sesi değil mi? Evet, bu Tarçın'ın sesi. Lütfen yapmayın bana bunu. Sarımsak alerjim var. Tarçın'ın da sarımsak alerjisi var. Evet. Tarçın mısın sen? Evet. <laughs> Tarçın. Çok korktum. Özür dileriz. Özür dileriz. Peki sen nasıl insan oldun? Bir tane profesör geldi kapıya. Anlaşmıştık aslında senin telefonunda. Ama sen dolandırıcı diye mesajını sildin. Sonra o gün geldi. Yani bugün sabah. İlacı aldım. Ve içtim. Akşam olduğu zaman insana dönüştüm. Ama yaşlı, iğrenç bir insan. Buranın sahibinin görünüşünü seçtim. Aslında insan nasıl olacağımı bilmiyordum. Sadece benim konuşma sesim vardı. Onun dışında her şey her şeye hakimdi. Yani bir gün insan olma videosu da gelsin mi? Nasıl bir gün? Tarçın. Ya tamam ya.